Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bir önceki videomuzu hatırlıyorsanız eğer EventBus mimarisinde Azure Service Bus implementasyonu yapmıştık mikroservis projemize. Bu videomuzda ise RabbitMQ implementasyonunu yapacağız. Bu implementasyonlar bittikten sonra artık mikroservis mimarisi projemizde EventBus tarafına servisler arası mimaride haberleşme adına burada bu tarafta gelip artık ekstra bir kod yazmayacağız. Bütün işimizi burada bitirmiş olacağız. Bu videoda RabbitMQ implementasyonunu yaptıktan sonra bir sonraki videoda bu iki implementasyonun çalışıp çalışmadığını test edebilmek için küçük bir unit test yazacağız. O videoda biraz daha artık göz önüne gelir olacak. Burada anlattıklarımızın, teoride anlattıklarımızın pratiğe nasıl döndüğünü o videoda biraz daha görmüş olacağız. Daha sonra servislerimizi inşa ettiğimizde tam anlamıyla bir problem yaşamadan istediklerimizi yapıyor olacağız. Öncesinde Azure Service Bus tarafında Base Event Bus'ı implemente ederek bir tane model yaratmıştık. Bir class yaratmıştık. Şimdi bunun için aynısını yine RabbitMQ tarafında da yapacağız. O yüzden hemen gelip buraya bir class oluşturuyorum. EventBus RabbitMQ olsun ismi. Bunu nereden alacağız? Base Event Bus'tan alacağız ama ondan önce buraya gelip Project Reference'dan Base'i buraya işaretlememiz gerekecek. Base Event Bus'ı implemente edelim. Bu bir abstract class'tı bildiğiniz gibi ve içerisinde abstract metodlarımız vardı. O metodları da bu şekilde almış olalım. Bir tane de constructor'ımızı create edelim. Onu da base'e göndermiş olalım. Dışarıdan config ve service provider alacağız. Şimdi gelelim bunların içerisini yavaşça dolduralım. Hatırlıyorsanız publish, subscribe ve unsubscribe metodları aslında EventBus tarafında yine vardı. Azure Service Bus tarafında vardı. Eventlerin isminin alınması, işte gönderilecek mesajların oluşturulması publish tarafında, subscription tarafında daha önce bir subscription'ın olup olmadığı kontrolü, ondan sonra kullanacağımız EventBus tarafında bunun olup olmadığı kontrolü, rule'un, kuralların eklenmesiyle ilgili bir takım kontrollerimiz vardı. Şimdi bunun aynısını yine RabbitMQ için yapalım ve subscription'dan başlayalım. Yani subscribe metodunun içini doldurmayla başlayalım. Publish'i en son yapalım. Azure Service Bus tarafında eventimizin ismini bu şekilde almıştık. Burada da yine alabiliriz. Bir problem yok. Şöyle eventimizin ismini almak ve proses etmek için kullanalım. Neden proses ettiğimizi bir önceki videoda anlatmıştım.
Bir tane sub manager'ımız vardı hatırlarsanız. Sub manager'ın has subscription for event diye bir metodu da var. Boolean geriye dönüyor. Buna event name'i gönderiyoruz ve event'in daha önceden subscribe edilip edilmediği bilgisini dönüyor. Biz edilmiyor ise diyeceğiz ve burada artık subscription işlemlerini gerçekleştireceğiz. Ama burada subscription işlemlerini gerçekleştirmeden önce bizim RabbitMQ tarafındaki bağlantılarımızı yönetecek bir Connection Manager'a ihtiyacımız var. Ya da connection'ımızı kalıcı hale getirecek bir persistent connection'a ihtiyacımız olacak. Azure Service Bus tarafında böyle bir şeye ihtiyacımız olmadı aslında. Bunu Event Bus'ı anlatırken en başta da anlatmıştım. Çünkü bir tanesine connection string ile şak diye tek seferde bağlanıyorken bir tanesine bağlanıp o bağlı kaldığımız süre, yani bağlandıktan sonra da bağlı kalmaya devam ediyor olmak lazım. Orada bir poll kullanmıştık, retry mekanizması kullanmıştık. Burada da bu tarz şeyleri yönetebilmek için ayrı bir class yaratacağım. Bunu bir IDisposable'dan türetelim. Bu dispose metodumuzu da alalım içeriye. Burada bir property'miz olsun. Sadece get'i olsun bunun. Boolean bir property ve o an connection'ımızın aktif olup olmadığı bilgisini dönsün bize. Hangi connection'ın açık olup olmayacağı bilgisini tutacağımızda bir tane private iConnection isminde bir interface'imiz olacak. Ama bu iConnection bildiğiniz gibi RabbitMQ client'ı içerisinde. Dolayısıyla NuGet paketlerinden gidip RabbitMQ client'ı kurmam gerekiyor. Böylelikle connection nesnemiz oldu burada. Bu is connection'da neyi dönecek geriye aslında? Bir kere connection'ın null'dan farklı olması lazım. Onun dışında connection'ın is open isminde bir property'si var. Bu iki şartı sağlıyor ise is connection geriye true dönebilir. Problemimiz yok. Buraya public'te bir tane metod ekleyelim. IModel dönsün geriye. IModel. Create model diyelim ismine. Return connection'ın create model'ını direkt geriye dönebiliriz. Dispose'umuzun içerisinde connection'ımızı dispose edebiliriz. Bir de artık public bir tane boolean try connect. Bağlanmaya çalış, artık bağlantıyı gerçekleştir. RabbitMQ'ya git bizim için dememiz lazım. Şimdi bağlantıyı oluşturabilmek için aslında buradaki connection nesnemizi oluşturabilmek için RabbitMQ tarafında daha önce anlatmıştım, bir connection factory'ye ihtiyacımız var. Onu da aslında constructor'dan parametre olarak alabiliriz. Şöyle yapalım onu.
Connection Factory'miz olsun. Şunu gelip şöyle field olarak ekleyelim. Şimdi bu Connection Factory'den bir tane connection yaratıp artık buradaki connection nesnemizi setleyebiliriz. Bunun için şöyle bir şey yapalım. Bu try connect'in içerisinde yapılan işlemler, connection'ın oluşturulması işlemlerinin tamamlanması için burada birden fazla, aynı proje içerisinde birden fazla kez try connect çağrılabilir. Bunun için bir tane private object yaratacağım. Bu bizim için lock objesi olacak. Bu her connection create edildiğinde gelsin. Ve bunu kilitleyeceğim. Dolayısıyla bu obje kilitliyken aynı metot buraya tekrar geldiğinde, aynı metot çağrıldığında bir önceki işlemin bitmesini bekleyecek. Onu da şöyle hızlandırayım biraz. Dışarıdan sadece Connection Factory'yi değil, retry count'umuzu da alalım. Daha önce hatırlarsanız connection konfigürasyonun içerisine eklemiştik onu. Buraya parametre olarak gönderildiğini düşünelim. Retry count diyelim. Hatta onun değeri de 5 olsun mesela. Bunun da yine bir field olarak eklenmesini sağlayalım. Ve burada da bu retry count'u kullanacağız. Bu socket exception'lar için net socket'i kullanalım. Bunun için de broker unreachable exception için de RabbitMQ'yu kullanalım. Bu poly'yi de kurmamız gerekecek. Bakın, install package poly. Bunu da kuruyorum. En son versiyonunu kurabiliriz. Bu biz retry mekanizması geliştirecek bizim için. 5 kere deneyecek. Her seferinde arttırarak, kendisinin karesini alarak, sayının karesini alarak burada devam edecek. En sonda da şurada yapacağı işlem de aslında bu. Bu işlemi yaparken hata aldığı durumda, şu hataları aldığı durumda şuradaki işlemi tekrar et benim için diyecek. Bunun sonunda bildiğiniz gibi bir is connected, is connection'ı şöyle yapalım. Is connected olsun. Is connected metodun property'mize eklemiştik buraya. Is connected buradaki connection'ın dolu olup olmadığını, açık olup olmadığı bilgisine göre deniyordu. Burada mesela log atabiliriz. Onun dışında da return true diyebiliriz. Bunun else'inde de, hatta direkt else de gerek yok. Return false diyebiliriz. Çünkü retry connect metodu çalıştı. Connection'ı oluşturdu. Eğer bağlanabildiysek connection'ımız true dönebilir geriye try connect metodumuz. Değilse false'u döneceğiz. Bağlanamadık, bir problem var diyeceğiz. Gidip loglara bakacağız. Bunun dışında oluşturduğumuz bağlantının sürekli olarak bağlı kalabilmesini sağlamak için de bazı eventleri dinleyebiliriz. Mesela connection'ın connection shutdown isminde bir eventi var. Artı eşittir tab tab yaparsanız sizin için bu metodu oluşturacaktır şurada. Şurada mesela yine log atabiliriz. Connection shutdown oldu vesaire vesaire diye. Bunun peşine ne yapacağız peki? Try connect'i çağıracağız tekrar.
Her seferinde tekrar koptuğu zaman bağlantı yine denemeye devam edecek. Kaç kere deneyeceği zaten parametre olarak verildi. Sonsuza kadar giden bir şey olmayacak. Burada bir rekursif bir loop olmayacak. Bu konuda endişelenmeye gerek yok. Bunun dışında bu connection'ın callback exception'ı artı eşittir tab tab. Bir de bloklanması, connection'ın bloklanması gibi bir exception'ımız var. Bu durumlarda da yine try connect'i çağırabiliriz. Ama bu durumlar zamanla ilgili bir durum, zamanlı bir durum olduğu için x saniye bekle sonra tekrar dene gibi bir durum olduğu için o an aslında bu objemiz bizim dispose edilmiş olabilir. Bu dispose edilip edilmediği bilgisini tutmak için yine bir değişken tanımlayalım. Disposed olsun ismi mesela. Bu dispose metodu şurada true olarak setlensin. Ve biz bunların şuradaki işlemlerin yapılırken bunun acaba dispose edildiği için mi bağlantı koptu, bir bağlantı hatası aldık gibi bir durumla karşılaşmamak için eğer dispose edilmediyse bu işlemi yapsın veya dispose edildiyse return'e geri gitsin gibi bir özellik ekleyebiliriz. Bu bazı hataları tekrar önlememizi sağlayacaktır. Şöyle buralara da ekleyebiliriz. Tamam, bu connect tarafı tamamlandı. Connection'ımızı oluşturabildik burada. Burada başka neye ihtiyacımız var? Şöyle bir bakalım. Constructor'ımızdan Connection Factory'yi aldık, set ettik. Retry count'umuzu aldık. Connected'ımız var. Model create edebiliyoruz. Dispose edebiliyoruz bunu ve bağlantıyı sağlayabiliyoruz. Tamam, bu persistent'ı artık burada parametre olarak tanımlayıp kullanabiliriz. Şöyle yapalım. RabbitMQ persistent connection olsun ismimizde. Bunu burada new'leyebiliriz ve bizden parametre isteyecek. Bir connection factory isteyecek. Bir de retry count isteyecek. Şimdi bu connection factory'yi nereden alacağız? Hatırlarsınız, bu eventbus config içerisinde connection isminde bir tane object tipinde bir nesnemiz vardı. Bu object neden object olması gerektiğini tipinin daha önceki videoda belirtmiştim. Bunu tanımlarken, bu event base videosunu çekerken daha doğrusu belirtmiştim. Şimdi bu connection'ı burada kullanacağız ve bir connection factory elde edeceğiz. Onu da şöyle yapacağız. If event bus'ın içerisinde bana pardon, event bus config ile birlikte gelen connection'ın null'dan farklı olup olmadığı bilgisine bakacağız. Eğer null değilse, bunu dışarıdan set etmişler ise benim RabbitMQ client altındaki Connection Factory'ye bir şekilde cast etmem lazım bunu. Bunu nasıl yapabilirim peki? Bunu şöyle yapabilirim. Şöyle yapıştırayım şu kodu şuraya.
Şimdi bir tane de Connection Factory nesnemiz olacak. Onu da şuraya bırakalım şöyle. Bu Connection Factory, bu JSON Convert'ü hemen Newtonsoft'tan ekleyelim. Şunu özellikle ekledim. Eğer bunu eklemez iseniz buradaki serialize işlemi sırasında hata alacaksınız. Aynı isimde iç içe birden fazla objenin olduğu bir durum var. Hangi objeydi şu an hatırlayamadım. Ama bunu eklemezseniz hata mutlaka alırsınız. RabbitMQ Client'ı da using'e ekleyelim. Şimdi bir tane Connection Factory'mizi oluşturduk. Eğer connection null değil ise git önce dışarıdan geleni event config, buradaki event config'i serialize et benim için. Event bus config değil tabi, bunun içerisindeki connection'ı. Evet. Bunun içerisindeki connection'ı serialize et. Daha sonra ben bunu deserialize ederek bir connection factory elde edeceğim. Ve bunu kullanacağız burada. Bu connection factory'nin tipi de iConnection factory olacak. Bu da zaten connection factory class'ından bizim için türüyordu. Bunun bir de else'ini ekleyelim. Else'inde aslında connection factory eşittir new connection factory diyerek cast edebiliriz. Default değerleriyle atayabiliriz. Default değerleriyle oluşmuş olacak burada. Dolayısıyla bir connection factory'yi bu şekilde almış olduk. Dışarıdan gönderilmiş ise kendi connection factory modelimize çevirdik. Dışarıdan gönderilmemiş ise default değerlerle kullanabilmek için elde ettik. Bunu parametre olarak ekleyelim. Ve yine config içerisinde gelen connection retry count'u buraya parametre olarak gönderirsek bir persistent connection'ımız da burada oluşmuş olur. Şimdi persistent connection neden önemli? Birazdan anlayacağız buradaki metodlarımızın içerisini doldururken. Bu hemen constructor tarafını kapatalım. Burayla işimiz yok. Yani şimdilik yok en azından. Orayı birazdan dolduracağız. Bir consumer channel oluşturacağız ve o channel'ı yine burada bu event bus rabbitmq bir kez create edildiğinde de o channel üzerinden bütün alışverişimizi yapacağız. Bir tane kanal üstünden ilerleyebiliriz. Hatta create channel isminde bir metodumuzu hemen yazalım. Onun içini dolduralım. Adım adım gidelim. Şöyle yine hızlı ilerleyebilmek için yapıştırıyorum bunu. Persistent connection'ımızın is connect olup olmadığı bilgisine bakacağız. Önce bir connection, bir consumer channel oluştururken. Connected değil ise git buna bir bağlan diyeceğiz. Buraya kadar tamam. Daha sonra yine bunun içerisindeki connection'ı kullanarak bir model create edeceğiz ki bu bizim için channel'ı temsil edecek. Channel'ımız içerisine de bir tane exchange declare edeceğiz. Bunların ne demek olduğunu RabbitMQ tarafındaki videoları izlediyseniz biliyorsunuz. İzlemediyseniz sağ üst köşeden ulaşabilirsiniz o videolara. Exchange'imizin tipi direct, ismi de zaten yine config içerisinden geliyor. Bu metodumuzu kullanalım. Şöyle yapalım onun için. Burada bir tane iModel oluşturalım. Bunun ismi channel olsun ya da consumer channel olsun. Ve bu consumer channel'ı burada create consumer channel diye set edelim. Channel'ın bir kere create edilmesi bizim için yeterli olacaktır. Subscription tarafında başka neler yapacağız? Bu persistent connection'ı burada tam bu noktada oluşturmuştuk. Bunu da şöyle yapalım. Connection'ımızın yine bağlı olup olmadığı bilgisine kesinlikle bakacağız. Bağlı değilse bağlanacağız. Ondan sonra bir queue create edeceğiz burada. Queue'nun oluşturulması işlemlerini yapacağız. O queue'yu daha sonra oluşturduğumuz exchange ve queue'yu birbirine bind etmemiz gerekiyor. Burada da bind işlemini yapıyoruz. Bunu burada eklememizin sebebi de aslında consume edeceğimiz queue'nun daha önceden oluşturulup oluşturulmadığı bilgisini burada mutlaka elde etmemiz gerekiyor. Oluşturulmadıysa da oluşturacağız burada ki biz onu consume etmeye başlayalım. Başka birisi direkt o queue'yu declare etmeden içerisine data gönderebilir. Bu durumda bizim yine consumer'ımızın başarılı bir şekilde çalışması için burada önce queue'nun declare edilip daha sonra ilgili exchange'e bind edilip edilmediği bilgisine ihtiyaç duyacağız ve bunları yine bu parametrelerle yapabiliriz. Subscription tarafında bu kontrolümüzdü. Daha sonra da Submanager'a bunun add subscription T ve TH diye eklemesini yapabiliriz. Ve burada artık bir de şey işlemine gerek kalacak. Biz bunu subscribe ettik. Bunu consume edeceğimiz metodu yazacağız burada. Azure Service Bus tarafında da aynısını register için yapmıştık. Burada da yine bir start consuming'i yapalım. Bunun için şöyle yine aşağı tarafa private bir tane metod yazalım. Start basic consume olsun ismi. Bu start basic consume'un altında bunu async olarak ekleyebiliriz diye bir uyarı olarak ekledim. Buraları bildiğiniz gibi eventing basic consumer ile tüketiyorduk. Bir consumer yarattık. Bu basic consumer'ın tanımını yapıyoruz. Auto acknowledge'ımız false çünkü process ettikten sonra acknowledge'ı biz göndereceğiz. Consumer tarafında receive edildiğinde bir eventimiz olacak. Bu eventimiz de bu şekilde kullanılacak. Gideceğiz, process edeceğiz. Eventimizi process, niye process ettiğimizi biliyoruz. Mesajımızı aldık. Dışarıdan gelen mesajı string'e çevirdik ve process event'e gönderdik. Burada bir logging mekanizması kullanılabilir ve process ettikten sonra da basic acknowledge'ı geriye gönderdik. Dolayısıyla start basic consume tarafı da benim için subscription tarafında yapılacak son adım olarak duracak. Yani start basic consumer'a event name'i gönderdiğim zaman subscription işlemleri gerçekleşti. Hem RabbitMQ tarafında hem benim içerideki in-memory manager'ımda hem de bu artık queue'yu subscription consume etmeye başladık. Dinlemeye başladık. Bu bizim subscription tarafında yapacağımız son adımdı. Unsubscription'ımız var. Şöyle metotları tamamen kapatalım. Unsubscription tarafında çok bir şey yapmamıza gerek yok aslında. Subs Manager'a sadece remove Remove etmesini söyleyeceğiz bu subscription'ı. Niye sadece Subscription Manager'dan remove etmemiz yetiyor? RabbitMQ'dan neden remove etmiyoruz derseniz onun cevabı şöyle aslında. Bu remove edildiğinde hatırlarsanız bir tane event eklemiştik bunun içerisinde. On remove tarafında handle edebilmek için o event'e üye olacağız biz Submanager'ın. Bakın şurada on event remove isminde bir event'i var. Bu event'e üye olup içerisini şu şekilde dolduracağız. Diyeceğiz ki bu parametremizin ismi event name olsun. Şöyle. Dışarıdan bize gönderilen event name'i yine proses ettik. Bağlantının açık olup olmadığı bilgisine baktık. Queue'yu bu sefer unbind edeceğiz. Yani daha önceden şu channel'ımızı silelim şuradan. Daha önceden bind ettiğimiz bir queue'muz vardı. O queue'yu unbind edeceğiz. Queue'nun silinmesi gibi bir durum söz konusu değil. Sadece biz o queue'yu dinlemekten vazgeçiyoruz. O yüzden queue'nun kendisini silmek yerine sadece Exchange'den geldiği zaman benim queue'ma bu datayı gönderme diye unbind etmiş olacağız. Yine consumer channel'ımızın create edilmesi vesaire işlemleri burada var. Close edilmesi pardon. Subscription Manager eğer boş ise, son queue ise artık channel'ımız içerisinde bir aktivite olmayacak demektir. Bunu da close edebiliriz. Dolayısıyla remove tarafında, unsubscription tarafında sadece remove etmek yeterli. Şimdi gelelim işin büyük kısmına, önemli kısmına daha doğrusu, publish kısmına. Şunu bir temizleyelim. Bu metodun içini de yine zaman kazanabilmek adına şöyle doldurdum ben. Burada policy'yi yine geliyoruz. Using bloğuna poly'yi ekliyoruz. Broker unreachable exception'ı client tarafından alıyoruz. RabbitMQ'dan, socket exception'ı da .NET tarafından alıyoruz. Burada yine bir loglama yapılabilir hata alındığı durumda. Publish tarafında dedik ki git bir retry mekanizması geliştir. Bu hatalar olduğunda da şunu yap, dene, tekrar dene, şunu yap, retry attempt count kadar tekrar dene ve bunun için her seferinde git log'u bas vesaire vesaire dedik. Daha sonra burada exchange'imizin olmama ihtimaline karşı exchange'imizi bir kere create edeceğiz. Çünkü ilk mesajımız bizim RabbitMQ'da exchange'e ulaşıyor. Onun yine tipi direct ve nereden geldiğini de, topic name'in de nereden geldiğini, exchange name'in nereden geldiğini de biliyoruz. Konfigürasyon içerisinde. Dışarıdan bize gelen bir tane eventimiz var. Bu eventi önce message'a bir set ettik. Bir string'e dönüştürdük aslında. Daha sonra da onu body şeklinde bir byte array'e çevirdik. Çünkü RabbitMQ'ya gönderdiğimiz datayı bizden bir string, bir byte array olarak istiyor. Polly'nin execute kısmında da şöyle bir şey var aslında.
Bir properties var. Delivery mode 2 persistent. Yani buna çok girmeyeceğim yine. Şeyde anlatmıştım. RabbitMQ tarafında anlatmıştım. Queue'nun create edilip edilmediği bilgisine ihtiyacımız var. Declare metodunu çalıştıracağız. Create edilmediyse eğer tekrar bunu create edecek. Burada da zaten uyarımız o şekilde. Queue'nun olup olmadığını kontrol et. Daha sonra da zaten channel üstündeki basic publish metodunu kullanarak datamızı karşı tarafa gönderebiliyorduk. Gönderirken hangi exchange'e göndereceğimizi söylüyoruz ki konfigürasyonumuz da var. Routing key bizim event name'imiz olacak. Bunu daha önce de anlatmıştım. Bir sonraki videoda örnekleri yaparken aklınıza daha iyi oturacak. Şimdilik anlamıyorsanız, havada kalıyorsa yorum olarak da sorabilirsiniz. Bir sonraki videoyu da bekleyebilirsiniz. Routing key'imiz bizim event name'imiz olacak. Property'leri set ettik ve en son body'yi set edip basic publish'ini de çağırdıktan sonra bizim mesajımız RabbitMQ tarafına doğrudan ulaşmış olacaktır. Dolayısıyla publish tarafında ekstradan eklememiz gereken başka bir alan yok. Publish'imizi de şöyle kapatalım. Ben yine kaynak kodları GitHub reposuna ekleyeceğim. Constructor'ımızda ilgili ayarlarımızı yaptık. Connection Factory'mizi aldık. Persistent Connection'ımızı oluşturduk. Channel'ımızı oluşturduk. Bu channel'ı kullanarak subscription, unsubscription ve publish eventlerini metodların içerisine doldurmuş ve bunları kullanmış olduk. Şimdi şurada hatırlarsanız bir tane de Event Bus Factory vardı. Normalde sadece RabbitMQ tarafını halledecektik ama bunun için bir video çekmeye gerek yok. Çünkü çok küçük bir class olacak. Bizim dışarıdan herhangi bir client'ımız Event Bus'a ulaşmak istediğinde RabbitMQ ve Azure Service Bus kütüphanelerini kendi dependency'lerine eklemek yerine Factory üstünden bunu yapacaklar. Dışarıdan parametreyi gönderecekler. Biz istiyorsa RabbitMQ'ya, istiyorsa Service Bus'a bağlayacağız onu. Onun için Factory tarafında bir class oluşturarak işe başlayalım. İsmi de Event Bus Factory olabilir. Onu da şu şekilde hemen set edeceğim. Şimdi bu Event Bus Factory bizim için hem RabbitMQ tarafına hem Azure Service Bus tarafına ulaşabilmeli ki onların class'larını create edebilsin. Dolayısıyla dependencies kısmına project tarafına geldim. Base'i kullanacağız. Service Bus'ı kullanacağız. RabbitMQ'yu kullanacağız. Base'i niye kullanacağız? Şunları yukarıya ekleyelim. Event Bus Base. Buradaki enumeration'ı hatırlarsanız burada Event Bus config'in altında tanımlamıştık. Buradaki tipi de kullanabilmek için Event Bus'ı da Event Bus Base'i de kullanmamız gerekecek. Bunu da yukarıya ekleyelim. Event Bus'ımızı da abstraction'lardan yukarı ekleyelim. Service Bus'ı da ekleyelim.
Şunu kaldırabiliriz. Bu bir switch case. Switch case'in farklı bir kullanımı. Yani bunun şundan farkı yok. Şöyle alayım. Kopyala. Switch tab tab yaptım. Buraya yapıştırıyorum. Eğer burada alt oka basarsanız sizin için otomatik olarak o enumeration'ın altındaki bütün hepsini generate edecektir. Buralara bunları yazmak yerine bu şekilde de kullanabiliyoruz. C Sharp'ın özelliklerinden bir tanesi. Switch eğer Azure Service Bus ise git new Azure Service Bus'ı create et, dışarıdan gelen config ve service provider'ı gönder. Değil ise, yani Azure Service Bus değil ise de RabbitMQ'yu bizim için create edip gönderecek. Başka şeylerimiz olduğu zaman, başka servis event bus'lar oluşturursak ileride bir gün buraya gelip sadece bunu eklemek yeterli olacak. Bu video aslında şimdi RabbitMQ ve Factory tarafını bitirdi. Bir sonraki videoda dediğim gibi bir unit test yazmış olacağız. O unit test ile birlikte de buradaki oluşturduğumuz bütün teoride kalan yapıları pratiğe dönüştüreceğiz. Hem Azure Service Bus tarafında hem RabbitMQ tarafında oluşturduğumuz queue'ları ve mesajları görebileceğiz. Her şey biraz daha kafanıza oturur hale gelecek. Bir sonraki video o yüzden de önemli. Bu videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, aklınıza takılan bir soru olursa da yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olun. Lütfen tabii rica ediyorum bunu. Abone olduktan sonra da zil işaretine basarsanız eğer bir sonraki video yüklediğimde mutlaka haberiniz olur. Bu videodan benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.